Uğur, okuldayken Erasmus yapmak istedin mi?
Yok abi, ben konar göçerliği sevmiyorum ama bu olayın nereden geldiğini de açıkçası bayağı merak ediyorum.
Ben de merak ettim ve sizler için araştırdım. Erasmus nedir? Erasmus programı ünlü bilim insanı Desiderius Erasmus'tan alıyor ismini. Kendisi rahiplik okulunda okuyup rahip olmamış bir insan. Rönesans'ta hümanizm akımının en önemli temsilcilerinden birisi Erasmus abimiz.
Kendisinin peki eğitimle öğretimle bir alakası var mıydı?
Erasmus kendini hayatı boyunca eğitime ve bilime adamıştı. Avrupa'da şehir şehir, ülke ülke gezmiş, sonuçta birçok alimle görüşmüş, fikir alışverişinde bulunmuştu. Avrupa'nın ortak bir kültüre sahip olması için uzun süre çalışmıştı Erasmus. Bir nevi Avrupa Birliği'nin temellerini atmıştı, en azından kültür bakımından. Erasmus'un yaptığı bu eğitim gezileri Avrupa Birliği'ne de ilham kaynağı oldu. Böylelikle ismini günümüze kadar anar olduk. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.